Aşktır benim dinim ve imanım. Muhyiddin İbni Arabi. Bugüne kadar benimle aynı evde oturan can dostumu görmezden gelmişim. Dinimin olmadığı şu anda onun dinine tabiyim. Ve artık kalbim bütün suretleri kabul eder oldu. Ve artık kalbim bütün suretleri kabul eder oldu. Ceylanlara otlak, rahiplere manastır, putlara tapınak, hacılara Kabe. Tevrat'ın levhaları, Kur'an'ın sayfaları. Aşk dininin yolundan gidiyorum şimdi ben. Ne tarafa yönelirse aşk kervanı. Aşktır benim dinim ve imanım. Aşktır benim dinim ve imanım.